Merhaba. Bugün 17 Kasım Salı günü BİM'e gelecek olan ürünler hakkında yorum yapacağım. Aslında hikayemde paylaştığım bu ürünler hakkındaki fikrimi fakat bir de bu şekilde videoya almak istedim. Çünkü daha zor oluyor. Biraz uğraşmak istedim demeyi çok isterdim ama bilmiyorum. Aslında çok kolay olur diye düşünmüştüm. Ama kolay olmadı. Bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Her neyse, şimdi başlayabiliriz. İlk ürünümüz Milka bütün fındıklı karamelli çikolata. Bunun diğer Milka'lardan farkı şu, Milka Max, yani Milka'nın bayağı bir büyük boyu, aile boyu diyebiliriz kendisine. Çok çok büyük ve eğer aşırı derecede çikolata seven biriyseniz çok hoşunuza gidebilir ama yemek istemiyorsanız, yani evet çikolatayı çok seviyorum ama tüketmek istemiyorum diyorsanız size pek uygun değil. Çünkü büyük ihtimalle günlerce filan evde kalacak ve yiyeceksiniz. Yemezseniz de kötü, yemek için aldınız. Yani çok da bir şey söyleyemiyorum ama ben henüz hiçbir büyük boy Milka'yı almadım. Ama gerçekten eğer bugüne kadar gelenlerden birini seçme şansım olsaydı almak için, ki şansım var. Neden şansım olmasın hiçbir fikrim yok. Bu ürünü denerdim. Ama denemeyi düşünmüyorum. Ya çelişkili ifadelerim sizi yormuş olabilir. Fakat gerçekten çok büyük bir ürün ve takip edenler bilir, ben normalde şekersiz besleniyorum. Yani bu ürünü alsam aylarca evde kalacak. Zaten ayda birkaç kere şeker tüketiyorum. Onda da bu çikolatayı bitirmeyeyim yani. En iyisi bitirmeyeyim. O yüzden bunun hakkındaki yorumum güzel bir ürün. Çikolata seviyorsanız alın. Aileniz kalabalıksa kesinlikle alın. Tam aile boyu. Ama yok, çikolatayı tüketmek istemeyenlere uygun değil. Ve sıradaki ürünlerimiz bu üçü kahve dünyasının yeni ürettiği, yeni çıkardığı çikolatalar daha doğrusu. Gofrik gerçi daha önceden vardı ama mini boyu bizimle ilk defa bizimle karşı karşıya doğru bir kullanım diye çok özür dilerim. İlk defa karşımıza çıkıyor mu diyeyim. Hiçbir fikrim yok. İlk defa video çekiyorum. Çok üzgünüm hatalarım için. Bademli kare çikolata ve Antep fıstıklı kare çikolata ve gofrik. Bu üçü de kahve dünyasının yeni ürünü. Denemeyi düşünüyor muyum? Bilmiyorum. Aslında gofrik ürününü çok çok övdüler ve buradan görünebiliyor. İçi böyle Antep fıstıklı gibi. Bayağı bol Antep fıstıklı. Bu da mini boy. Yani normalde beşli olarak satılıyor. Tekli olarak satılıyor mu bilmiyorum. Belki kahve dünyasında satılıyordur ama BİM'de birçok kahve dünyası ürünü var ve gofrik de bunlardan biri. Yani beşli olarak satıldığı için açıkçası onu da almak istemedim. Çünkü ev çikolatayla dolacak. Aldığım birazcık bile fazla çikolata evi çikolatayla dolduruyor. Çünkü tüketilmiyor. Kalabalık bir aile değiliz açıkçası. Ama bu güzel gibi. Hani en azından bir misafir geldiğinde falan ikram ederim minik boy. Bilemedim. Ve Oreo. Ben Oreo'ya aşık bir insanım. Gerçekten neden bu kadar sevdiğim konusunda hiçbir fikrim yok. Hindistan cevizini de çok seviyorum. Bir de ince olması daha da iyi çünkü Oreo'nun gerçekten yani Oreo'nun bisküvisi baskın bir bisküvi ve içindeki çoğu aromayı baskılıyor. Yani içine çok kötü bir şey koysanız da tadını alamayacaksınız. Çok güzel bir şey olsa da tadını alamayacaksınız.
İncede bu sorun ortadan kalkıyor ve ben Hindistan cevizini de Oreo'yu da çok sevdiğim için denemek istediğim bir ürün. Fakat fiyatı gerçekten çok pahalı. Yani 9 liralık bilemiyorum ama denemeyi düşünüyorum. Kesin bir şey söylemeyeyim yani. Sıradaki ürünümüz Lupo çikolata dolgulu kek sufle. Evet, bu ürün aslında şöyle eski bir üründü. Hatta yine beni takip edenler bilir. Benim eski ürünler diye bir konseptim var. Hikayemde paylaşıyorum. Ve bu ürünü paylaşacaktım. Neden bugüne kadar paylaşmadım bilmiyorum. Aslında çok fazla ürün var ve hani o an artık hangisi denk gelirse onu paylaşıyorum işte ve galerimin farklı yerlerinde ben işte araştırıyorum. Mesela bugün araştırıyorum, biriktiriyorum fotoğrafları. 2 gün sonra takipçilerimden biri resim atıyor, orada kalıyor. Birkaç gün sonra paylaşmaya geliyorum. İşte bazıları Ekim ayından, bazıları yazdan kalma. O yüzden de her zaman paylaşamıyorum birçok şeyi yani. Şu anda da sadece pazartesi günleri bu konsepti devam ettiriyorum. Dolayısıyla daha da azaldı paylaşma şansım. Her neyse, çok uzattım, özür dilerim. Bu ürünün aslında bir de beyaz çikolatalısı mı vardı? Farklı bir türü daha var. Onu paylaşırım eski ürün diye. En azından o elimizde kaldı. Harika. Ama çok güzel görünüyor bu arada. Ben bunu hala satışta zannedip almaya falan çalışmıştım bir ara. Sonra orada zaten eski ürün olduğunu fark ettim. Güzel gibi görünüyor ama bu da pahalı. Hepsine pahalı deyip geçecek miyim acaba? Bilemiyorum. Bu ürünü hiç denemedim. Twix'in Türk versiyonu gibi, BİM versiyonu gibi ya da daha doğrusu. Ama güzele benziyor ve Twix şu an ne kadar bilmiyorum ama boyut olarak galiba daha büyük. Çok yorum yapamayacağım. Bu Dido Karamel de sanırım BİM dışında hiçbir yere gelmedi. Açıkçası geldiği dönem belki birkaç yere gelmiştir ama şu anda sadece BİM'de sürekli satışta ve tadını da çok hatırlamıyorum ama çok harika olsaydı sürekli onu alırdım gibi ama kötü olsaydı da bilirdim gibi. Ama güzeldi diye hatırlıyorum. Ve sıradaki ürünümüz Waps, Webs. Bu nasıl okunuyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Neden <laughs> okumaya çalıştığımı da bilmiyorum. Her neyse, bu resimde görebileceğiniz ürün yine BİM'in markası ve sürekli satışta olan bir ürün. Fakat şöyle bir şey var. Ben böyle kekli çikolatalardan çok haz etmiyorum. O yüzden denemeyi düşünmüyorum. Ve sıradaki ürünümüz Delites'in Delights. Mesela bunları İngilizce mi okumalıyız? Delites. Hiçbir fikrim yok. Resimde gördüğünüz ürün bu şekilde hitap edeceğimiz günüm. Bunları deneyen herkes çok beğenmişti ve ben de Aldiva'nın incirli ve elmalıydı yine. Aynı ürünler yani. Büyük ihtimalle tadları da çok benzerdir. Onları denemiştim ve çok beğenmiştim. Bunları deneyen de çok beğeniyor. Çok, hatta incirlisinin incirli biskreme benzediğini söyleyenler olur ama ben denemedim. Fiyatları da uygun bu arada. Böyle şey göründüğü kadar büyük değil ama ya boyutu küçük değil. Mesela Aldiva'nınkinde 6 tane falan vardı. Biraz küçüktü ama gerçekten lezzetliydi ve doğal gibiydi. Onu beğenmiştim.
O yüzden bilmiyorum, denenebilir. Fiyatı da uygun gibi. Ve sıradaki ürünümüz ıslak olmayan kek. Bunu denedim. Yorumumu da birkaç gün içinde paylaşırım diye düşünüyorum. Açıkçası bilmiyorum. Yani çok denemeyin gibi. Detaylı yorumumu paylaşırım ama böyle çok kek hastası değilseniz çok da bayılmayacaksınız. Ve Laviva. Ya Laviva dünyanın en güzel çikolatalarından biri olabilir. Ki yine beni takip edenler aşırı derecede çok takipçili YouTuber gibi davranıyorum sanırım. Böyle bilmiyorum. Beni takip edenler deyince öyle bir his oluştu bende. Kusura bakmayın. Laviva ürünü gerçekten... Aa, ne söyleyeceğimi <laughs> unuttum. Normalde çikolatayı çok sevmiyorum ve takip edenler bilir çünkü sürekli çikolatayla ilgili gönderilerimin altına mutlaka yazıyorum. İşte çikolatadan çok haz etmiyorum ama böyle çikolatayı pek sevmiyorum ama şöyle. Laviva gerçekten beğendiğim bir ürün. Çünkü kaliteli ve şekli de çok farklı. Ya çikolata dünyasının sürekli söylediğim gibi gerçekten güzel bir dokunuşa ihtiyacı var. Çünkü klasik çikolatalar yani hepsi dikdörtgen var. Ama bu ürün şekline tam olarak ne diyebiliriz bilmiyorum. 8 mi diyelim? Nasıl bir şey? Ortadan basık. Bilmiyorum, bulamadım. Ama farklı bir şekli var ve normalde de Laviva 2 liraya satılmıyor mu? Öyle biliyorum ve BİM'de sürekli satışta yine bu ürün. Bu ürünü de BİM dışında bir yerde görmedim açıkçası. Bu çok güzel oluyor yani. Normalde bulamayacağımız şeyleri BİM'de bulmamız. Çünkü Türkiye'nin her yerinde var BİM. Ve hepimiz erişebiliyoruz. Harika bir şey. Ama denemeyi düşünmüyorum bu ürünü de. Çünkü daha çok ürün var deneyeceğim. Ama deneyebilirim. Kesin bir şey söylemeyeyim. Sobamın açılma sesi umarım size gelmiyordur diyeceğim ama kesinlikle geliyordur. Evet, sıradaki ürünümüz. Bu ürünler hakkında da BİM'de sürekli satışta olacak diye bir söylenti vardı. Hatta bazı yerlerde sanırım sadece belki çok satış yapıldığı için hani orada hemen tükenmiştir ve insanlar çok beğenmiştir. O yüzden sürekli satıştadır ama burada bir sürekli satışta ibaresi göremiyorum. İmaresi, ibare. İkisi de doğru bir kullanımdır umarım. Her neyse. O yüzden kesin bir şey söylememekle birlikte yani demek ki sürekli satışta değil. Sadece bazı yerlerde. Ben bu ürünleri denemeyi düşünüyordum açıkçası ama bizim BİM'de bulamamıştım. Sürekli satışta olacak diye çok sevinmiştim. Denersem de kesinlikle beyaz çikolatalı olan ama bu da çok güzel görünüyor. Fındıklıyı denemem. Fındıklı ürünleri çok sevmiyorum. Ama ya şunu denerim ya da şunu. Emin değilim. İkisinden birini deneyebilirim. Ve geldik 9 kat. Bu 9 katın daha ince hali. Öyle mi? Şimdi normalde 9 katı biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz yani çoğumuz biliyoruz. Kare bir kutuda, kare bir ambalajda. Fakat bu ürün de daha uzun ve galiba normale göre daha ince. Gerçi yok. <laughs> Ben gofreti incedir diye düşünmüştüm ama yok, doğru. 9 kata göre daha ince. Ya bilmiyorum sevgili 9 kat. Yani muzlu gofret mi gerçekten? Bence biraz daha inovatif olabilirdi ya, bilmiyorum. Hani zaten var olan bir şey bu ama Biraz söylenmek istedim. Kusura bakmayın tekrardan. Evet, sıradaki ürünümüz Dunkirk Frambuazlı Rulo Kek. Ben bu ürünün çileklisini denemiştim misafirlikte ve böyle bilmiyorum çok hoşuma gitmişti. Normalde yani çok hazır keke bayılan biri değilim. Evet de çok hazır kek almıyoruz çünkü yani evet hazır çoğu şey almıyoruz gerçi ama çok hazır yani çok paketli ürünler tükettiğim zamanlarda bile kek tarzı şeyleri pek tüketmiyorduk. Ama bunun çileklisi güzeldi. Çok hoşuma gitmişti. Bu da güzeldir eminim. Bilemedim. Deneyen varsa bizimle yorumlarını paylaşır mutlaka. Ve sıradaki ürünlerimiz üçü de biskolata. Bu arada ben bunu paylaşmayı unuttum hikayemde. Unuttum da değil hatta. Paylaşmış da olabilir. Yok, paylaşmadım. Her neyse, geçelim yorumlara. Şimdi biliyorsunuz ki Ozmo'nun kornet gofret değil, kornet çikolatalı, bulamadım adını. Kornet çikolatası var ve ilk olarak o mu çıkardı Türkiye'de? Bilmiyorum. Onunla kornet gofreti tanıdık. Kornet çikolata, kornet gofret değil. Of, <laughs> çok zormuş söylemesi. O ürünle birlikte tanıdık ve de ben o yüzden hani çok böyle inanılmaz farklı bir şey diyemem ama açıkçası Biscolata için tabii ki de farklı yeni bir soluk ve değişik bir ürün. Çünkü Biscolata'nın genel olarak ürünleri çok klasik değil. Şimdi o konuda hakkını yiyemem yani güzeller ama bu değişik ve Biscolata'nın çikolatası falan gerçekten çok lezzetli ama fiyatları da çok pahalı. Bir yandan da hak ediyor mu diyeyim ama hepsine pahalı diye laf söyledik. Şimdi Biscolata'ya niye ayrıcalık tanıyayım diyebilirsiniz. Mantıklı. Ve sıradaki ürünümüz Mini'nin Dark'ı. Ben bunu çok çok önceden paylaşmıştım. O zaman 4-5 lira mıydı acaba? Gönderide fiyatı yazıyordu. Şu an tam emin değilim ama açıkçası bu ürün ilk çıktığında 2.95'ti ve hani böyle inanılmaz pahalı değildi. Sadece ortalamanın biraz üstündeydi ama değiyordu. Yani şeydi çünkü içinde gerçekten bayağı var ve kuzenim aşırı seviyordu. Bize geldiklerinde yiyebilmeleri için alıyorduk yani. Seçici bir çocuktur. Her şeyi sevmez. O yüzden bunu sevince biz de almıştık işte evde ikram ediyorduk falan. Ve gerçekten çok güzel. Bir sürü küçük şeyleri var. Hepsinde ayrı kağıt paketleri var. Hoşuma gitmişti. Dark'ı da güzeldir ya. Bitter çikolatası da güzeldir ama ben çok bitter hastası değilim. O yüzden seven varsa deneyebilir. Ve sıradaki ürünümüz Biscolata Veni çikolatalı portakallı. Ya Biscolata'nın ürünleri gerçekten farklı geliyor bana. Şimdi bu da kare, bu da gofret diyebilirsiniz ama portakallı çikolatalı. Yani biraz farklı. Ama bu ürün sanki frambuazlısı mı vardı? Yok, o da yoktu. Ya bilmiyorum işte bazı ürünler bende gerçekten daha önce varmış hissi yaratıyor. Bu ürün yenilikçi bir ürün. Hakkını asla yiyemem. Ama bir yandan da yani ne bekliyorum o da var. Hani farklı olarak ne yapsınlar? Pitayalı filan mı çıkarsınlar? Onlar da haklılar. Pitaya ne diyebilirsiniz? Egzotik bir meyve. Hayatında yedin mi diyebilirsiniz? Hayır. Bu kadar. <laughs> Sohbet burada bitti. Aa, aman Allah'ım. Adeta teknolojiden anlamayan aşırı yaşlı hanımefendi oldum.
Affedersiniz, <laughs> tekrardan geldik. Tahin helvası, reklam vermiş gibi olmayayım. Reklam vermiş ne demek ya? Reklam yapmış gibi olmayayım ama bizim evde okyay dışında tahin helvası olmuyor. Çünkü okyayı